Evet arkadaşlar, bugün size bu birbirinin türünden sorulardan çözmeye çalışacağız. Önce f basitinden başlayalım. Diyor ki fx 2x eksi 3 ise f'te x artı 1 nedir? Burada ne yapacağız şimdi? X gördüğümüz yere, burada x gördüğümüz yere x artı 1'i yazacağız. Yazalım. F'te x artı 1 oldu. Yerine yazıyorum. 2 çarpı x artı. Evet, ne demiştik? X gördüğümüz yere x artı 1'i yazacağız. X gördüğümüz yere x artı 1'i yazdım. 2 çarpı x artı 1 eksi 3 oldu. 2x artı 2 eksi 3'ten 2x eksi 1 oldu. Aynı soru için bu sefer f'te 2x eksi 1 istiyor. O zaman x gördüğümüz yere ne yazacağız arkadaşlar? Burada yine 2x eksi 1'i yazdım. O zaman ne oluyor? 2 çarpı x gördüğümüz yere 2x eksi 1'i yazdım. Eksi 3'ü yazdım. 4x eksi 2 eksi 3 daha 4x eksi 5 oldu. Şimdi <clears throat> böyle bir sorumuz var. Fx 3x artı 4 ise diyor. F3x'in fx türünden eşiti kaçtır? Şimdi arkadaşlar bakın buraya dikkat edin. Bir f3x önce neyi bulmam lazım? F3x'i. Onu da neye bağlayacağım? Fx'e bağlayacağım. Onun için adım adım. Fx'i bir yazdım. 3x artı 4. Şimdi diyorum ki bakın birinci adım. Birinci adımda f'te 3x'i bulalım. F'te 3x'i bulurum, o kolay. Ne yapıyordum? X gördüğüm yere 3x'i sorduğu için 3x yazdım. F'te 3x oldu. Şimdi yazıyorum. 3 çarpı x gördüğüm yere 3x'i yazdım. Artı 4. Çarpı burası ne oldu? 3 kere 3 9x artı, pardon şu 4 dışarıda arkadaşlar, bir saniye onu düzeltivereyim de. 3 çarpı 3x artı 4'ten 9x artı 4 oldu. Bunu yazdık. Bu burada kalsın. F3x ne eşitmiş? 9x artı 4. İkinci adım diyorum. İkinci adım, bunu birkaç yerden anlatacağım. İkinci adımda x'i yalnız bırak. İlk verilen denklemde x'i yalnız bırak. Bırakalım. Bakın fx artı 4'ü bu tarafa attım. Eksi 4 eşittir 3x oldu mu? Sonra her iki tarafı 3'e böldüm.
X'i buldum burada. X'i buluyorum. Fx eksi 4 bölü 3. Üçüncü adım da ise artık soruyu bitiriyorum. Bulduğum x'i, şu birinci bulduğum x'i ilk adımda bulduğum denklemde yerine yazacağım. Evet, yazıyorum şimdi. F3x eşittir 9 çarpı x gördüğüm yere artık x'i bulmuşum. Fx eksi 4 bölü 3 artı 4 oldu mu? Bununla bunu sadeleştirdim 3. Çarpıyorum. 3 tane fx eksi 12 artı 4 daha eksi 8 çıktı. Şimdi arkadaşlar başka nasıl yapabilirim? 3fx eksi 8 bulduk. Şurayı bir silivereyim. Şimdi f3x'i ne bulmuştum? 9x artı 4. Bana nasıl bir şey lazım? 3x artı 4 diye bir sayı lazım. Bakın şurayı 3 parantezine aldım. 3x artı 4 yazdım. Ne oldu? 9x artı 4 ile 9x artı 12 oldu. O zaman benim için önemli olan ne? Artı 4 ya, burası eksi 8 yazdım ki bakın 9x artı 12 eksi, evet 3 çarpı 3x artı 4 eksi 8 oldu. 3x artı 4 neydi? Fx'ti. Direkt yerine yazdım bakın. 3fx eksi 8 oldu. İster burada 3 adımla çöz, istersen şuradaki bulduğun denklemde şunun içinde 3x artı 4 oluşturmaya çalış. Hangi yoldarsan gidersen git çizer. Evet, şimdi başka bir türünden sorusu. Fx diyor 2 üzeri x ise fx artı 1 fx türünden eşiti kaçtır? Şimdi yine arkadaşlar az önceki gibi yapalım. Birinci adım. Önce bir fx artı 1 bulalım. Nasıl buluyorduk? X gördüğümüz yere yazdığımızda x gördüğüm yere x artı 1 yazdım. Fx artı 1 oldu. Burası da 2 üzeri x artı 1 oldu mu? X'i burada yalnız bırakmak yerine biz ne arayacağım? 2 üzeri x'ler oluşturmaya çalışacağım. Bakın fx artı 1 buna eşit oldu. Ben şu ifadeyi 2 üzeri x çarpı 2 üzeri 1 diye yazabilir miyim? Yazarız. Sorun yok. Güzel. 2 üzeri x de neydi? Fx'ti. 2 üzeri x gördüğüm yere fx yazdım. O zaman ne oldu bakın arkadaşlar. 2'yi de bu tarafa yazalım. 2 çarpı fx. Fx artı 1 neye eşitmiş? 2 tane fx'e eşitmiş. Evet, şimdi başka bir örnek. Fx diyor 3 üzeri x artı 1. F2x artı 1'in fx türünden eşiti kaçtır?
Artık ne yapacağımızı biliyoruz. Adım adım. Birinci adım. Önce f2x artı 1'i bulmaya çalışacağım. F2x artı 1'i nasıl buluyordum? X gördüğüm yere yukarıdaki denklemde x gördüğüm yere bunu yazdım. Buraya 2x artı 1 oldu. Aynısını burada yazmak zorundayım. 3 üzeri x gördüğüm yere yazdım. 2x artı 1 artı 1 oldu mu arkadaşlar? Doğru yazdık mı? X gördüğümüz yere 2x artı 1 artı 1 yazdık. Güzel. Burası ne oldu o zaman? 3 üzeri 2x artı 2 oldu. Bu hala f2x artı 1. Fx 3 üzeri x artı 1'di. Burada 3 üzeri x artı 1 oluşturacağım. Evet, oluşturabilirim. Şu yukarıyı 2 parantezine aldım bakın. 3 üzeri 2 parantezinde x artı 1 oldu mu? Bunu da 3 üzeri x artı 1'in ikinci kuvveti diye yazabilirim. 3 üzeri x artı 1 neydi? Fx'ti. Bunu da yerine yazdım. Fx'in karesine eşit oldu. Evet. Evet arkadaşlar, f'te bu sefer x artı 3 5x eksi 1 vermiş. Fx artı 1'in fx cinsinden eşitini istiyor. Bak bunun cinsinden eşitini. Şimdi burada bu x artı 3, bu x artı 1, bu fx. Önce bir fx'i bulalım. Sırayla gideriz, sorun değil. Şimdi fx'i bulmak istiyorum. Fx'i bulmak kolay mı? Evet. Şimdi burada x'i istiyor. Buraya x artı 3. Ben x yerine öyle bir sayı yazayım ki, x'li bir ifade yazayım ki fx, x yalnız kalsın. O zaman ne yazarım? X yerine bakın x eksi 3 yazdım. X eksi 3 yazdığım an eksi 3 ile de artı 3 birbirini götürecek ya. Geriye fx kalacak. O zaman x gördüğüm yere x eksi 3 yazdım. Burada x eksi 3 yazdığım için buradaki x gördüğüm yere de x eksi 3 yazacağım. 5 çarpı x eksi 3 eksi 1 oldu. Burayı da düzenlersem 5x eksi 15 5x eksi 16. Fx neye eşitmiş? 5x eksi 16. İkinci adım f'te x artı 1'i bulmam lazım. Çünkü bunun cinsinden eşitini istiyor. Şimdi f'te x artı 1'i bulacağım. Onu da yine buna bakarak buluyorum. Ya burada da bulurum. Fark etmez. Buradan bulayım hadi. X artı 1 istiyor. X artı 3 o zaman x gördüğüm yere bu sefer x eksi 2 yazayım. Topladığımda x artı 1 olsun. Burada ne yazıyorum o zaman yine? X eksi 2. O zaman f x artı 1 ne olur? 5 çarpı x eksi 2 eksi 1'den 5x eksi 10 eksi 1 daha 5x eksi 11 oldu. Şimdi fx artı 1'i yani fx artı 1'im neye eşit oldu?
5x eksi 11. Bunu fx türünden, şunun türünden istiyorum. Bana ne lazım? 5x eksi 16. Güzel. Şurada 5x eksi 16'yı oluşturmaya çalışırım. 5x eksi 16. Burada eksi 11'di. Buraya eksi 16 yazdığım için eksi 11 olması için buraya da bir de ne yazdım? Artı 5 yazdım. Oldu mu? Güzel. 5x eksi 16 neydi? Fx'ti. Artık bunun yerine fx'i yazabilirim. O zaman bu da neye eşit oldu? Fx artı 5'e eşit oldu. F'de x artı 1 neye eşitmiş? Fx artı 5. Fx 4 üzeri x artı 1 ise diyor. F'de x bölü 2 eksi 1 ifadesinin fx cinsinden eşiti kaçtır? Tamam. Önce artık öğrendik. Birinci adım şunu bul. F'de x bölü 2 eksi 1'i bulacağız. 4'ü şöyle yazıyorum. 2 üzeri 2. X gördüğüm yere x bölü 2 eksi 1. Ama şurayı şöyle yazalım. Düzeltelim sen. Şunu 2'nin kuvveti şeklinde yazıyorum. 2 üzeri 2 x bölü 2 eksi 1 artı 1. Şu şekilde şu 2'yi dağıtmak zorundayız. O da ne olur? 2 üzeri x eksi 2 artı 2. Oradan 2 üzeri x kaldı arkadaşlar. Evet arkadaşlar. F'de x bölü 2 eksi 1'i 2x bulduk. Şimdi şurada 2x aramaya çalışalım. Şunu aşağı yazıyorum bakın. Fx neye eşitti? 4 üzeri x artı 1 4'ü 2 üzeri 2x artı 2 diye dağıttım. Fx 2 üzeri 2x artı 2 diye yazdım. Onu da 2 üzeri 2x çarpı 2 üzeri 2 yazdım. Buradan her iki tarafı 4'e böldüm. Fx bölü 4 2 üzeri x'in karesi diye yazayım onu da. Her iki tarafı kök içine aldığım zaman 2 üzeri x kök içinde fx bölü 2 geldi. Ben de zaten fx bölü 2 buna eşitti. 2 üzeri x'e eşitti. O zaman bu da yerine yazarsam kök içinde fx bölü 2'ye eşit oldu arkadaşlar. Devam edeceğiz. Bir bir türünden sorulara bileşke fonksiyonuna geçebiliriz. Bugünlük bu kadar yeter arkadaşlar.